Bir kadın garip bir depoda uyanıyor.
What is that? What is that?
Acaba bu kadının başına ne gelmiş olabilir?
Alec, how much longer, please? I really have to pee.
Alec ve Nora uzun bir yolculuktalar. Tuvalete gitmek için bir dinlenme tesisinde dururlar.
Hello?
I'm just gonna go in the back, okay?
All right.
Bina boştu. Bu yüzden Nora ihtiyacını gidermek için binanın arka tarafına geçer. Nora yere atılmış bir cüzdan ve telefon bulur ama pek önemsemez. Yola devam ederken arabası bozulmuş gibi görünen bir kadını fark edip dururlar.
Hey, how's it going?
I don't know, it just died all of a sudden.
Alec kadının arabasını tamir etmeye karar verir.
So, uh, where's the ring?
Excuse me?
He's not your brother, is he?
Um, that's really none of your business.
Kadın garip bir şekilde kaba sorular sormaya devam eder. Alec ve Nora ise hızla oradan uzaklaşırlar.
You know, this is why I avoid the country.
Yola devam ettikten sonra açık bir lokanta bulurlar ve içeri girerler.
Well, aren't you young and tender?
What are you guys, what's your special today?
Have a burger.
Uh, medium rare, please.
All right.
İkisi etli hamburger sipariş eder ve kısa süre içinde lezzetli bir şekilde hazırlanıp önlerine getirilir.
Let's go.
You're not safe here.
Bir adam Nora'ya uyarı niteliğinde bir şey söyler.
You okay?
Kendilerini yorgun hisseden ikisi bir benzinlikte durur ve kalacak yer aramaya başlarlar.
Did you know if there's like a bed and breakfast around here?
I mean, yeah, there's some cabins down the road. Maybe twenty minutes, you can't miss it.
Ucuz bir pansiyon duyup oraya doğru giderler. Nora'nın içine pek sinmese de Alec etrafta başka misafirlerin de olduğunu söyleyerek onu ikna eder.
That's kind of cool. Come on.
Böylece ikisi kulübeye girer. İçeride başka bir misafir görünmüyor, yer ise oldukça eski duruyordur.
Okay, no one's here. Come on, let's go.
Hey, hey, people have been here. Relax. Hello?
Hey there.
Oh.
Sorry, I didn't hear you guys come in. So I suppose you two want a room?
Uh, yeah, that, that would be great.
Just follow me.
İkisi biraz garip görünen görevliyi takip ederek başka bir kulübeye geçerler.
It's beautiful out here.
Here we go. Welcome.
Thank you.
Diğer kulübe oldukça temiz görünür ve Alec burayı beğenir.
There's a lot of guys here just to kind of got
Oh, cool. So have you had this place long or?
Since nineteen eighty-nine.
Nice.
Sorry, could you please excuse us? It's been a really long day. We could use some sleep.
Sure. Have a good night.
Yeah, you too.
You too.
That was a bit rude,
No, no,
Nora
wasn't it?
no.
kulübede kalmaktan pek memnun görünmez ama Alec onu nazikçe ikna eder.
Steady. Oh, you know what I mean.
Nora kulübede değil de bambaşka bir yerde uyandı. Hayvan maskesi takan adam bir anda ortadan kaybolur, ardından yanında başka bir maskeliyle geri döner. Depoya tavşan maskesi takmış bir kadın girer, raftan bir şırınga alıp hazırlamaya başlar.
What is that? What is that?
Tavşan maskeli kadın şırıngayla Nora'ya bir şey enjekte eder. Diğer hayvan maskeliler içeri girer, Nora'nın bağları çözüp onu dışarı çıkarırlar. Çiftliği andıran bu yerde birçok kişi hayvan maskesi takıyordu. Bu sırada Alec de bir kafeste kendine gelir.
All good? The food for about eighty people.
Burası insanları hayvan gibi tutan bir çiftlikti. Kulübe ise sadece bir tuzaktı.
Do you think you can manage that? Hey, the food has to be ready to go in two and a half hours. Thank you. Ah, hello, sir. Okay, see you then. Hotter is coming.
Hey, what the f is going on here? How do we get out of here?
You don't. They treat us like milk cows.
Nora sonunda tavşan maskelinin ona ne enjekte ettiğini anlar.
How long have you been here?
Two years?
Burası sanki hayvanlarla insanların rolleri tamamen tersine çevrilmiş gibi görünür.
Who is that?
That's Ashley.
Ashley. Yeah? Will, I promise.
Nora, Ashley'le birlikte buradan kaçacaklarına söz verir. Tam o anda hayvan maskeliler onlara yaklaşır. Onlar iki yıldır burada tutulan kadını dışarı çıkarırlar. Alec maskelilerden kaçmayı başarır ve ikisi buradan kaçmaya koyulurlar. Böylece Nora yaralı Alec'i yanına alıp kaçmaya devam eder. Derken eski bir bina bulurlar ve oraya saklanırlar. Maskeliler hızla ikisinin peşine düşer.
İkisi hızla kaçmaya çalışır ancak Alec bir tuzağa basar ve yere yığılır. Artık hareket edemez hale gelir. Nora kaçmaya devam eder ama çiftliğin maskelileri her yerde onu arar. Nora bir arabayı takip ederek araçların park edildiği alana varır. Böylece Nora çaldığı arabaya atlayıp kaçmaya başlar. Ancak benzin bitince araba durur, Nora ise yeniden koşmaya başlar. Maskelilerle arasına mesafe koyan Nora, kaçma sözü verdiği Ashley'nin tutulduğu binaya ulaşır. İkisi bir otobüse biner fakat anahtar yoktur. Bunun üzerine yeniden binaya doğru koşarlar. Neyse ki Nora anahtarı bulur ve tekrar kaçmak için otobüse biner. Çiftlik filmi, insanlarla çiftlik hayvanlarının rollerini tersine çevirerek özgün bir anlatı kurar. Alec ve Nora'nın yakalanıp getirildiği bu yer, endüstriyel hayvancılık sisteminin birebir yansıması gibidir. Film, izleyiciyi yaşam ve özgürlük kavramları üzerine düşündürürken, modern toplumun hayvan tüketim alışkanlıklarını ve etik anlayışını metaforlar aracılığıyla sorgular. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.